Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün sushi yemeye böyle ramen yemeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Şöyle. Şöyle geçiyorum. Ben böyle bir ramen yiyorum. Arkadaşım şöyle bir ramen yiyor. Bu onun aslında, bu kızın. Melisa'nın. Bu kardeşininkini yiyor. Bu hele bitirmiş. O sırada ben. Şimdi başlayalım yemeğe devam edelim. Hadi bakalım. Benimki neydi? Aylin?
Acılı. Değil mi?
Kardeşim orada bağırıyor bana. Arkadaşlar burası Beylikdüzü'nde çok güzel bence.
Ay.
Ne diyor? Arkadaşımın ne izlediğine bak. İzin vermedi.
O sırada ben ışığı da alıyorum. Melek sen doydun mu? Sıcak. Ha?
Ama bir lavaboya gitmem lazım. Şöyle geldim ben ama Aylin üstüme ne olmuş?
İşte benimkisi de oldu.
Hı? Hoşçakalın hadi psikonta.
Benim de biraz.
Nokta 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 com. Uspamız baya baya kirlendi. Tamam. Şimdi size orası çok soğuk. Elim donuyor şu an. Yani güneşli olmasına bakmayın. Su çok soğuktu, içerisi çok soğuktu. Götüm dondu. Bakın hava böyle güneşli.
Ben geçtim.
Beynim yandı. Arabada beynim yattı. Ama elim dop donuyor şu an. Titriyorum. O kadar donuyorum.
Çok acı.
Kim suyumu içti benim?
Ben içtim ben. Aynen aynen. Ben bir tane biberden yedim. Kırmızı. Annem
Ona gidiyor muyuz? Ne? Noodle'ından yedin mi? Çok güzel noodle değil mi? Evet gördüm.
Ben de.
Yok orası yasak.